Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 10 Şubat 2022 günlerden Perşembe. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Efendim konumuz tabii Doğu Avrupa'da maalesef Ukrayna krizi çerçevesinde gelişen olaylar. Bugün Romanya Cumhurbaşkanı Craiova'daki bir tugayı şey yaptı, ziyaret etti. Yarın da Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis Köstence'de Amerikan askeri üssünde Mihail Kogelceanu'ndaki askeri üste NATO Genel Sekreteri ile buluşacak. Bu aynı zamanda Amerika'nın daha önce açıkladığı 1000 askerin Romanya'ya da gelişi anı olacak. Bu Amerikan askerleri 1000 askerin bir kısmı işte Köstence civarındaki Mihail Kogelniceanu askeri üsse yerleştirilirken bir kısmı da Kulu civarındaki Câmpia Turzii askeri üssüne yerleştirilecek. NATO Genel Sekreteri <clears throat> Jens Stoltenberg ile Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis yarın Köstence civarındaki askeri üsse de bu vesileyle bir araya gelmiş olacaklar. Tabii bir de bu öteden beri yani bilinen bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri bu Doğu Avrupa'daki askerleri için özel olarak günlük gazete basıyor. Tabloid boy 32 sayfa, hafta sonları da 8 sayfa ek çıkartıyor. Yani bunu yıllardır, yani tahmin ediyorum bir 4-5 yıl oldu buna başlayalı. Bu işte Köstence civarındaki Mihail Kogelniceanu askeri üssü ile Craiova'daki üstteki askerleriyle Bulgaristan'daki askerlerine bu gazete Romanya'da basılıyor. Yani bunu da ben işte bizim baskı yaptığımız matbaada basılıyor. Oradan şey yapıyorum, biliyorum. Aynı gazete Polonya'da da basılıyor. Yani askerlerin <coughs> morallerini yüksek tutmak için olsa gerek haftanın 7 günü hatırı sayılır bir gazete basımı. Oradaki o gazete basımına göre de zaten Romanya'da ne kadar askeri var bu şey yapılıyor, biliniyor. Yani Amerika'nın askerlerine de böyle bir şey veriyor, hizmeti var. Bununla beraber işte cevabı aranan sorulardan biri küreselleşmeyi kim kontrol edecek? Bu otokratlar mı? Yani diktatörler mi? Yoksa demokratlar mı? Yani şimdi sorunun kendisi de yani küreselleşmeyi kim kontrol edecek? Biz ona küreselleşmeyi kontrol etme kavgası diyoruz. Ama bu kavgayı anlatırken küreselleşmeyi otokratlar mı kontrol edecek, demokratlar mı kontrol edecek? Bu yanıltıcı bir soru. Yani demokrat geçinen, demokrat gözüken Batı'da her şeyin demokrat olduğunu da iddia edemeyiz. Yani bugün düşünün, Almanya'daki devletin kontrolündeki haber portalında Arap bir gazeteci işten kovuldu. Ha, Türkiye'de olsa kıyamet kopar. Yani şöyleydi, böyleydi falandı filandı, basın özgürlüğüydü, şuydu, buydu. Buralarda da basın özgürlüğü olmadığının göstergesi değilse ney bu olay? Arap gazeteci işten kovuldu. Hem de bir Alman devletinin kontrolündeki haber portalında. Şimdi tabii bütün bunlar özetlediğimiz zaman, dönüp baktığımız zaman tarih milletler mücadelesinden ibarettir kardeşim. Hepsi bu. İşin özeti bu. Tarih milletler mücadelesinden ibarettir. Bu mücadele psikolojik oluyor, sosyolojik oluyor, silahla oluyor, kalemle oluyor vesaire. Yani biz şurada neyse işin o kısmına hiç girmeyelim. Bu basınla ilgili kısmı böyle aktardıktan sonra işte bu küreselleşmeyi kim kontrol edecek sorusuna dönelim. Otokratlar, yani Putin ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, bunlar mı? Bu ikilinin oluşturduğu şey mi idare edecek, yoksa batılı demokratlar mı küreselleşmeyi kontrol edecek? Asıl soru bu. Son dönemlerin kibirli Fransız liderlerinin tipik göstergesi olan Macron, batılı gazetecilere göre Vladimir Putin ile bir Rus kardonni serpilmiş yemeği yedikten sonra, Rus kardonnisiymiş, neyse her neyse, serpilmiş sanıyorum bir sos ya da işte biber falan gibi bir şey. Yemeği yedikten sonra avuçlarını yalamanın hazzı ile Güçlü bir vizyonunuz var Bay Putin dedi. Güçlü bir vizyonunuz var Bay Putin dedi. Amerikan basınında yayınlanan ve Roman basınına da <laughs> yansıyan simultane çevirilere göre Rus tarihi ve edebiyatını iyi bilen Putin, Pushkin yani bundan 100 küsur yıl evvel yaşamış ünlü bir Rus edebiyatçısı. Pushkin'in Uyuyan Kadın ve Yedi Savaşçı adlı kitabındaki şu sözler ile cevap vererek beğenseniz de beğenmeseniz de buna katlanmak zorundasınız diyerek müstehcenlik içeren bu sözlerle Ukrayna lideriyle dalga geçti. Yani bu sözün bir benzeri işte Anadolu'da da argoda kullanırlar, seve seve, sevsen de sevmesen de falan gibi böyle cinsellik de içeren bir sözle Ukrayna lideriyle dalga geçiyor Macron'la konuşurken Putin. <coughs> Dün Gazete Balkan'ın manşette verdiğimiz soydaş tarihçi, daha doğrusu bugün Gazete Balkan'ın manşette verdiğimiz Rumen tarihçisi soydaş Tahsin Cemil'in görüşlerinin aksine Çin lideri Xi Jinping ve Vladimir Putin bir güvenlik ittifakı ve sınırsız bir ortak ekonomik program oluşturdu. Hatırlarsak Tahsin Cemil ne diyordu? İşte Rusya'nın çıkarlarının, yani Rusya'yı bir Çin tehdidinin şey yaptığını, beklediğini, bu Çin tehdidine karşı Putin'in Batı ve NATO ile birlikte hareket etmesi gerektiğini, Batı'nın da Putin'i bu işe zorladığı şeklinde görüş belirtiyordu. Bizim bugünkü gazetemizde yer alan haberde. Roman basınında yer alan ifadelere göre NATO liderleri düşmüş çocuklar gibi görünüyor. Amerikan CNBC kanalına göre dünyanın iki otoriter lideri ortak bir dava başlattı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri ve ortakları tarafından oluşturulan liderliğin yerini almasını amaçlayan yeni bir dünya düzeni şekillendirmek. Yani yeni bir dünya düzeni şekilleniyor. Romanya Libera gazetesi yazarlarından Marius Gihilazan'ın aktarımları ile son durum şöyle. NATO'nun en öndeki temsilcisi olan devlet başkanlarının bazen Moskova'da, bazen Kiev'de veya Washington'da yaptıkları primodane yolculukları pusulalarını kaybetmiş izlenimini veriyor. Yani batılı liderler pusulasını kaybetmiş. İşte bir Moskova'ya gidiyorlar, bir Kiev'e gidiyorlar, bir Washington'a gidiyorlar falan.
Fransız lider bir barış düzenleyicisi olmak istiyor. Fransa'nın özlemi, hayali bu. Bu Ukrayna krizinde barışı sağlayan bir ülke olarak gözükmek istiyor. İkili arasındaki diyaloğun ardından, yani Macron'la Putin arasındaki diyaloğun ardından Ukrayna Devlet Başkanı Normandiya formatında müzakere etmeye hazır olduğunu açıkladı. Bu nedir? Rusya Devlet Başkanı Fransa, Ukrayna ve Alman şansölyesi arasında gayri resmi bir toplantı. Washington Post kaynaklarına göre Fransız-Ukrayna Savaşı sırasında Rus filosuna ait 6 savaş gemisi de Karadeniz'de askeri tatbikatlara başlamış oldu. Alman şansölyesi Olaf Scholz ise ülkesinin ABD'nin Rusya'ya karşı sert politikasını benimsemesi gerektiğini söylemek için, yani ABD'nin Rusya'ya karşı sert politikasını benimsememek gerektiğini söylemek için Washington'da bulunuyordu. İkili arasında diyalog sırasında Pentagon sözcüsü yangına körükle giderek, yani ateşe, Romenler onu ateşe gaz dökmek diye ifade etmişler. Basının önüne çıktı Pentagon sözcüsü. Yani ateşe gaz dökerek basının önüne çıktı ve Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri varlığını 130 bine yükselttiğini söyledi. Şansölyenin belirsiz pozisyonu Washington'daki hem demokratlar hem de cumhuriyetçiler tarafından eleştiri aldı. Postacı Macron ve zarflarının harika hediyesi. Macron, Putin'in Avrupa'da gezici komiserliğini yaparken, yani işte batılı gazeteciler Macron'u Putin'in Avrupa'daki postacısı olarak o barış kahramanı olmayı hedeflerken içine düştüğü komik durumda postacı durumuna düşmesi ya da düşürülmesi oluyor. Aslında Elize lideri geçen ay Kremlin otokratıyla 5 kez görüştü. Yani geçen ay Putin'le Macron 5 kez görüşmüş. Ben Zelenski ile görüşmesinden sonra onu arayacağına söz verdi. Yani bu 5 kez görüşmenin ardından Ukrayna lideri Zelenski ile görüşeceğini söylüyor Macron ve tekrar Putin'i arayacağını söylüyor.
Macron Rusya'nın başkentini ziyareti sırasında Ukrayna'nın olası Finleştirilmesine atıfta bulundu. Bu Finleştirme şeyi ne? Lafı ne? Ne demek Finleştirilme? Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği ile karşı karşıya kalan Finlandiya güçlü komşusundan <coughs> pardon, bağımsızlığını korumayı başarmış ve katı bir tarafsızlık sağlayarak batılı bir demokrasi olarak varlığını sürdürmüştür. Ukrayna'nın Finleşmesi onun aslında NATO'ya katılmayacağı ve Rusya'nın siyasi tercihleri üzerinde önemli bir etkiye sahip olacağı anlamına geliyor. Yani Ukrayna Finlileşmeyi başarabilecek mi, başaramayacak mı? Yani katı bir tarafsız konumda kalarak hem batılı anlamda demokrasisini inşa edecek, demokratik kalacak, demokrasisini muhafaza edecek, hem de Rusya'ya yem olmayacak, tarafsız kalması kaydıyla. Yani Rusya'nın isteği nedir? Dönüp bakıp özetlersek, Ukrayna, Rusya ne diyor? NATO'ya <coughs> bizim eski bizden ayrılan eski devletlerde, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği ülkelerinden uzak dur. Yani Ukrayna'dan uzak dur, Ukrayna'yı NATO'ya girmeye zorlama, buna çalışma diyor. Ve Polonya'daki üssünle Romanya'daki üssünü de topla götür diyor. Yani Putin'in talebi bundan ibaret. İşte Amerika'da ve NATO ne diyor? Hayır diyor, sen Ukrayna'yı ham yapacaksın. Dolayısıyla biz sana Ukrayna'yı yedirmeyiz. Şu andaki krizin şeyi bu. Ama olup bitene baktığı zaman herkes birbirine güç gösterisinde bulunmuş. Bu güç gösterisinde Rusya en azından işte daha önce ilhak ettiği Kırım'ı unutturmuş. Doğudaki kısmen kontrol altında tuttuğu Ukrayna'nın bölgesini şey yapmış, unutturmuş. Yani burada da kazançlı çıkacak. Öbür tarafta da işte Çin'le arasında askeri ve ekonomik bir işbirliği oluşturmuş ve bu ikili dünyaya artık Amerika Birleşik Devletleri değil, yani küreselleşme tabii son özellikle işte 90'lı yıllarda demir perdenin yıkılmasıyla başlayan küreselleşme hadisesi şey gibi, yani tabu gibi küreselleşme öyleydi sanki Kabe duvarı gibi eleştirilmezdi, şey yapılmaz bir konumdaydı. Ha, o küreselleşme devam etsin ama sen değil diyor, biz kontrol edeceğiz. Yani şu andaki <coughs> pardon, olup bitenin tercümesi ve yorumu böyle.
Ne demiş şair? İşte güzel bir türkümüz var. Dolanı dolanı gelir, ölüm yavaşça yavaşça, al kalemi yaz derdimi, gülüm yavaşça yavaşça. Neticede sonuç bu. Dolanı dolanı gelir, ölüm yavaşça yavaşça, al kalemi yaz derdimi, gülüm yavaşça yavaşça. Evet efendim, yani bizim bugün aktaracaklarımız bunlar. Herkese iyi akşamlar dileyerek yarın akşam saat 19'da buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz.